Amin. Rabbi İsa Mesih'in adıyla herkese selam olsun. Pazar gününden sizlere yine bir ibadet gününden, Bol Yaşam Kilisesi'nden her birinize esenlik olsun, sulh olsun. Her biriniz hayır dualı olun. Her birinizin evlerinizde, yurtlarınızda, yaşamlarınızda bereket diyorum, kutsuyorum, hayır dualandırıyorum. Her birinizi İsa Mesih'in adıyla amin. Evet, bugünkü e, konumuza girmeden önce e, ben e, bir şey yapayım, duyuru yapayım. Çünkü her hafta özür istiyordum ya, bu hafta artık özür istemeyeceğim. <laughs> Çünkü e, daha önce biliyorsunuz bir takım işler vardı hizmetle alakalı. Bu sebepten dolayı da ben ders veremediğim insanlardan özür diliyorum demiştim, söyle, söylüyordum. E, artık herkese haber verdim. E, bu hafta artık derslere başlıyoruz yine. E, herkesle yeniden saat belirleyeceğiz. E, bütün ders yapan bütün kardeşlerin her birisine haber verdim. Ve e, yeni bir saat belirleyeceğiz. Tabii derslerimizi biliyorsunuz birebir oluyor. Birebir çalışıyoruz. Ve yine birebir olmak kaydıyla WhatsApp üzerinden canlı ve görüntülü derslerimize devam edeceğiz. Bu müjdeyi de buradan Tanrı'nın adıyla vermiş olayım. Evet, bu ayrıca bizim artık e, hizmette daha iyi yapabilmek için, daha iyi ilerleyebilmek için e, bir takım değişiklikler de yaptık. Tanrı'ya şükürler olsun, onlar da sağlandı, bitti. Yakında videolarını yayınlarız, görürsünüz siz de. Yani ben boşu boşuna uğraşmıyorum bu kadar zamandır. <laughs> Bayağı bir mücadele ettim. Gecelere kadar, gece yarılarına kadar çalışıyordum, işliyordum. Evet, bu haftaki konumuza gelince. Bu haftaki vaaz konumuz arkadaşlar Vahiy bölümünden on dördüncü bölüm. Vahiy kitabının on dördüncü bölümü. Peki bu vaaz konusu nasıl oluştu? Önce onu söyleyeyim. Ee, bizim Amerika'da yaşayan ve Amerika'dan sürekli e, bizimle görüşen, bizim kilisemize bağlı bir Fidan öğretmenimiz var. Kendisi öğretmen aynı zamanda. Amerika'da öğretmenlik yapıyor ve kendisine çok teşekkür ediyoruz. O bize bir soru sordu ve sorduğu soru şöyle. Dedi ki Vahiy bölümünün on dördüncü Vahiy kitabının on dördüncü bölümünü okudum. Okurken orada şunu gördüm. yüz kırk dört bin kişi seçilmiş ve bu yüz kırk dört bin kişi kurtulacak. Diğerleri kurtulmayacak. Şimdi düşündüm, taşındım, dünyada sekiz milyara yakın insan var. Hatta sekiz milyarı da geçiyor galiba. Resmi rakam sekiz milyar. Yani diyor ki o zaman ya biz bu yüz kırk dört binin içerisinde olabilir miyiz acaba diye bir soru sordu. Bu sebepten dolayı e, biz de ona cevap verdik e, kısa yoldan. Ama e, ben o anda e, Kutsal Ruh, Mukaddes Ruh bana dedi ki bu haftaki vaaz konusu bu olsun. Herkes duysun, herkes bilsin ve ben de e, tamam dedim ve bu haftaki vaaz konusunu bu şekilde buradan e, belirlemiş olduk. Tanrı'ya şükürler olsun.
Biliyorsunuz ki e, vahiy bölümünden genel anlamda insanlar çok vaaz vermezler. Çünkü vahiy bölümü çok ağır bir bölüm, e, ağır bir kitap. O yüzden vahiy kitabında yani e, belki açıklaması yani zor olan işler var. E, bir de şöyle de bir şey var. Aslında yeni olan imanlıların e, çok fazla anlayamayacağı şekilde e, şeyler var, e, anlatımlar var. O yüzden de yani e, vahiy bölümünü genel anlamda kiliselerde çok fazla işlemezler vahiy kitabını. Ve bu e, vahiy kitabından dersler de yapmazlar. Dersler de vermezler. Neden? Dedik ya hani ağır bir şeydir, kitaptır. Ağır bir kitap olduğu için de zaten son kitap, kutsal kitabın son kitabı. Bu yüzden de oradaki şeyleri e, açıklamak çok az yani bilgi sahibi olan insanlara tabii ki oldukça güç oluyor. Yani biraz e, halk dilinde konuşmanız gerekiyor. E, sonra e, kitapta teoloji anlamında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ancak o zaman e, tabii ki vahiy bölümü kitabını da e, bazı yerlerini açıklayabilirsiniz. Evet, on dördüncü bölümü ben şimdi okuyacağım size. E, on dördüncü bölümde nereye kadar? beş ayet. Aslında normalde sekize kadar da okuyabilirsiniz. Ya da e, yani sekizin bittiği yere kadar. Ama beş ayette okusanız yeterlidir. Şimdi şöyle söylüyor, başlıyorum. Evet, Rab İsa Mesih'in adıyla kutsal ruhun ve mukaddes ruhun denetiminde olsun ağzımızdan çıkan her söz. Evet, kuzu ve bin dört yüz kırk dört bin kişi. Başlık bu. on dördüncü bölüm. Vahiy kitabı on dördüncü bölüm. Birinci ayetinden başlıyoruz. Beşinci ayetin sonuna kadar okuyorum. Şöyle söylüyor. Sonra kuzunun Sion dağında durduğunu gördüm. Onunla birlikte yüz kırk dört bin kişi vardı. Alınlarında kendisinin ve babasının adları yazılıydı. Gökten gürül gürül akan suların sesini, güçlü gök gürülme, gürlemesinin andıran bir ses işittim. İşittiğim ses lir çalanların çıkardığı sese benziyordu. Bu yüz kırk dört bin kişi tahtın önünde, dört yaratığın ve ihtiyarların önünde yeni bir ezgi söylüyorlardı. Bu ihtiyarlar da herhalde biliyorsunuzdur, yirmi dört ihtiyar. Evet, <laughs> söylüyorlardı. Ve e, yeryüzünden satın alınmış olan bu